Herkese merhaba, ben Ebru Karaduman, kanalıma hoş geldin. Bambaşka bir konseptle karşındayım. Beni bugüne kadar hep takla atarken, attırırken, egzersiz yaptırırken gördün. Ama bundan sonraki süreçte biraz daha dingin, sakin, sohbet tadında içeriklerle de buluşuyor olacağız. Bu ilki ve ilk olmasının diğer bir konusu ve sürprizi benim için de, senin için de hamilelik sürecim. Evet, çok yeni, sizlerle paylaştım. İşte arkadaşlarımla, ailemizle, eşimizle, dostumuzla paylaştık bu süreci. Çünkü sürpriz bir bebek hayatımıza geldi. Çok da güzel oldu ama buna alışmak, bu dönemi kabullenmek benim için de çok farklı bir deneyim oldu. O yüzden çok sıcağı sıcağına birazcık hani kimseyle paylaşamadığım anlarda ve bir sporcu olarak, bir egzersiz uzmanı olarak bu süreçlerde neler yaşadım? Çok kısa onlardan bahsetmek istiyorum. Sonra gelen sorular ve yorumlar üzerine zaten bu anne adaylığı ve hamilelik sürecimi sizlerle paylaşarak daha keyifli, <laughs> daha paylaşımlı geçirmek istiyorum. Önümde böyle yeni bir hikaye başladı. Şimdi biz bu haberi aldık. Tabii şok olduk. Bir taraftan ben hayatım boyunca hep anne olmak tabii ki istedim. Yaklaşık 18 yıldır da çocuklarla çalışıyorum. Ve her öğrencim benim gerçekten hep böyle bebeğim gibi oldu. Onlar benim için çok kıymetli oldu. Çünkü çocuklar biliyorsunuz ki hani bambaşka bir sevgiye, böyle pür enerjiye ve saflığa sahipler. Beni hayatta hep onlar besledi. O yüzden de ben hiçbir zaman işte beden atölyesi diye okullarım var, ona işim demedim. Benim hayatım oldu. Tabii hani anne olmayı hep istedim ama hiçbir zaman cesaret ettim ya da hani onunla ilgili bir konfor alanım ve fırsatım oldu diyemem. Zaten o bambaşka bir hikaye. Nitekim biz eşimle bu haberi aldık. Hem çok şaşırdık hem artık hani çok zamanıydı. Ben 37 yaşında bir anne adayı olarak karşınızdayım. Ve hani ilk 3 ayı geride bıraktım. Hatta şu anda 4. ayı da bitirdim. Fakat zannederdim ki hani yani daha kolay, ne bileyim, aslında bir fikrim de yoktu. Onu da fark ettim. Ve biraz ondan bahsetmek istiyorum. Burada özellikle yıllardır hani dijital platformlardan sizlerle buluşuyorum, hareket ettiriyorum, çocuklarla buluşuyorum, spora bahane yok diye bir mottom var ve Bir aslında profesyonel sporcunun hamilelik süreci nasıl oluyor onu paylaşmak istiyorum. Bu arada da hani profesyonel sporcu olmayan ya da hayatında çok aktif spor bulunmayan kadınların, anne adaylarının da sürecini inanılmaz merak ediyorum. Çünkü ben kendimden beklediğim performansı sergileyemedim. İlk 3 ay yürüyüş yapmaya mecalim yok. Devamlı esniyorum, uyumak istiyorum. İnanılmaz acıkıyorum. Yani bütün dünyam değişti. Ben normalde işte sabah kalkar, bir kahvesini alır, spora gider, deli gibi spor yapar. Böyle hani ilk öğününe öğlene doğru başlar. Biraz daha hani çok detaylı sağlıklı beslenme konusunda hani bir beslenme modeli olan, işte devamlı yemeğini yanında taşıyan, kendi yemeğini yapan, sonra işte gün akışında bir ara öğün yapıp akşam da 6-7 gibi en geç akşam yemeğini yiyip tamamen yeme içme işlemini bitiren bir kişiyken hayatımda en büyük iki değişiklik: bir, spor yapamadım yani ilk 3 ay. İki, böyle bir yeme yok. Yani karnım acıkıyor, karbonhidrat isteğim inanılmaz arttı. Bir şoklandım tabii, yani o kadar bedeniyle konuşan, o kadar hani spora bahane yok mottosunu içine işlemiş, ya işletmiş ve bunu devamlı aktaran biriyim ki böyle çok değişik geldi bana. Ama tabii bir taraftan da işte sanırım orada başlıyor hani ebeveynlik süreci. O karnınıza o şey tohum düştüğü anda bir taraftan da aman hani ona bir zarar gelmesin. İlk 3 ay tabii ki bebeğin tutunması adına da çok kıymetli, önemli bir süreç. Hani bilimsel olarak da işte doktorlar tarafından da özellikle üzerine basa basa söylenen, dikkat edilmesi gereken bir süreç ki ben de bir egzersiz uzmanı olarak bunu biliyorum. Hiçbir zaman spor yapmak isteyen bir anne adayıyla 12. haftayı tamamlamadan spora başlamadık. O yüzden böyle o ilk 3 ay aman bebeğim tutunsun, ya bir şey olursa kaygısıyla da zaten hiç özgür hareket edemedim. Nitekim çok şükür o günleri bir şekilde geride bıraktım. Zordu. Diğer zorluğu da hani o riskli süreci atlatmadan ailemiz dahil kimseyle bu konuyu paylaşmamaya eşimle karar vermiş olmamız. Tabii kimseyle konuşamıyorsun. Ya ben bayağı da hani ketum davrandık. En yakın arkadaşlarımıza bile söylemedik. Sadece kendi aramızda bu konu gündem oluyordu. Onda da sonuçta hani kadın erkek farkı, bir erkek sizi o konuda ne kadar anlayabilir, ne kadar hissedebilir. Hani sonsuz derecede her zaman yardımcıydı ve yanımdaydı ama hani o başka bir şey. Ben ne zaman kız arkadaşlarımla bu konuyu konuşmaya başladım, İşte kendi ebeveynlerim yani velilerimle bu süreci paylaşmaya başladım. O zaman bir tık daha böyle oh rahatladım. Yani benim yaşadığım şey çok normalmiş.
Zaten hani süreç buymuşu anlayınca biraz daha keyfim de yerine geldi açıkçası. Derken işte 4. ayı da aslında bitirdim ve hani 4. ay, yani 2. trimester'a girdiğimde 13. hafta itibariyle dedikleri kadar yine varmış. Biraz daha rahatladım. İşte o araba beni çok tutuyordu, midem bulanıyordu. Gece bir anda acıkıyordum ve o açlığa asla dayanamıyordum. Şimdi onlar baya baya azaldı. Ama yine yediğime içtiğime tabii ki dikkat etmem gerekiyor. Her şeyi midem kaldırmıyor. Bu sefer de döngü şuna geldi. Midem bulanmıyor ama böyle bir hani şunu yer misin, bunu yer misin ya da canın ne çekiyor diye sorduklarında ben hani canım hiçbir şey çekmiyor ve yemem gerektiği için ve karnım aç olduğu için yemek yemeye çalışıyorum ama hep sofradan doymadan kalkıyorum. O yüzden yaklaşık 60 ile 90 dakika arasında bir daha acıkıyorum. <laughs> Bu da tabii beni çok zorladı. Ama işte ben bu esnada hamile yogası ile ilgili çok detaylı, donanımlı bir eğitime başladım. Çünkü istedim ki insanlara dokunurken, anne adaylarına dokunurken son derece bilinçli olayım. Yıllarca herkes benden hamilelikle ilgili, yani hamilelere yönelik egzersizler istedi. Ben de hep şunu söylemiştim. Ben ne zaman hani o süreci yaşarım, o zaman bunu yapmak istiyorum diye hiçbir zaman hani bununla ilgili bir egzersizi paylaşmamıştım dijital platformlarımda. O yüzden de işte bu süreçte gerçekten dolu dolu, çok içime sindirdiğim müthiş bir İrem Hocam, buradan da sana ayrıca teşekkür etmek isterim. Müthiş bir yoga eğitimi aldım. Ve çok daha bilinçli, farkında, daha dingin olmam gerektiğini önce kendi içimde, ruhumda, kalbimde ve bedenimde kabul ettiğim bir eğitimi sonlandırdım ve bundan sonra bir süre anne adaylarıyla daha çok haşır neşir olacağım. Onlarla spora bahane yok demeye devam edeceğim. Bu süreçte yorumlarınız, sorularınız, merak ettiğiniz şeyler, deneyimleriniz benim için çok kıymetli. Lütfen bunları benimle paylaşın. Bundan sonra bir süre böyle farklı konularla, bebeklerle, anne adaylarıyla haşır neşir olduğum bir sürece giriyorum. O yüzden lütfen enerjinizi benden eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın, sporla kalın. Yine görüşeceğiz.